Arkadaşlar bugün sizlerle e, Minecraft'ta piramit bul- bulmanın yolunu göstereceğim. Arkadaşlar e, şimdi new diyorsunuz. Advanced diyorsunuz. Seed arkadaşlar. Şurada seed görüyorsunuz. Oraya e, on on dört altmış yedi seksen dört e, on iki doksan on iki doksan. Evet arkadaşlar, done diyorsunuz. Ad fark etmiyor.
Don.
Adını fark etmiyor. Yanımda Emir de var arkadaşlar. İki saattir uğraşıyoruz bunu bulmak için. Bulduğumuzda da hemen bir video çekelim dedik. Bizim arkadaşlarımızın da haberi olsun dedik. Hemen başlatıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle bir yere gidiyorsunuz.
Ben doğduğum yerde kaldım.
Hemen arkanıza dönüp çöl var diye çölün tapınağı bulacağız diye gitmiyorsunuz.
Bir dakika.
Bak çöl tapınağına gitmiyor Emir. Şöyle şurada ağaçlara doğru gidiyoruz. En büyük ağaç şu arkadaşlar. En büyük ağaç bu. Bu ağaç en büyük ve hemen işte arkadaşlar bir çöl tapınağı.
Ee, nerede? Aha vallahi buldum. Yemin ediyorum ki buldum.
Arkadaşlar çöl tapınağına giriyoruz ve burayı kırıyoruz. Tabii ki de bir düğme var. Oraya basmıyoruz. Şimdi chestlerin içinden toplam ne kadar şey çıkacağını gösteriyorum. Ee,
Ee,
arkadaşlar Emir, Emir patladı.
eşyalar da gitti.
Evet. Arkadaşlar işte sonra bu güzelim eşyaları toplayıp arkadaşlar kendinize bir keyif çekiyorsunuz.
Ben geri gidip geleceğim.
Minecraft'ta zengin olma keyfi. En sonunda da burayı patlatarak tadını çıkarabilirsiniz.
yüz kırk altı yedi yüz seksen
Evet. Ve arkadaşlar bu videoyu da umarım beğenmişsinizdir. iki dakikalık bir videoydu.
bir yedi yüz doksan.
Ee, zaten çok uzun tutmam. Altı üstü bir piramit tanıtma ne kadar uzun olabilir ki, değil mi?
Yani
Ee, arkadaşlar o zaman umarım
kaç saat uğraştık. Emeğe saygı beş yüz beğeni istiyorum.
beş yüz beğeni. Evet arkadaşlar, emeğe saygı. Emeğe saygı. Evet arkadaşlar, gözlere bak reis ya. Burnu da olsun. Abi burnunu yaptım. Dişleri de var. Hatta dişlerini şeyden yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar piramidi gösterdim de biraz da trolleyelim şu heykeli. Trollolololololo.
Abi, arkadaşlar yanın arkasında da şey var. Köy var.
Dişlere bak, dişlere. Dişler var arkadaşlar, diş var.
Ee,
Saçını da yapalım hatta, saç. Gel bakalım saç. Bir dakika bu mu?
Sadece demirleri alacağım. Sadece madenleri alacağım.
Şöyle saçını da yapalım da arkadaşlar. Şekil olsun. Ana! Lan! Bir dakika bir dakika.
Zümrütleri alabiliyor.
Arkadaşlar bir dakika. Bir şey yapacağım. Hmm. Evet. Ve arkadaşlar reis bağırıyor. Ama dur. İyice gerçekçi olsun. Şöyle olsun bence.
Ben değilim.
Adamın iki dişi kalmış bağırıyor Emir. Adamın iki dişi kalmış bağırıyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Bu videonun da bir sonuna gelelim.
Bu bu bağırma içinde artı bir elli beğeni daha istiyoruz. Ve aga. Ve bay bay arkadaşlar.